Sevgili arkadaşlar, kaptan pilotunuz konuşuyor. Yolculuğumuz birazdan başlayacak. Sizi yolculuğumuz hakkında bilgilendirmek istiyorum. Yeryüzünden gökyüzüne kadar yapacağımız bu uçuşta bulutlara kadar ulaşmayı hedefliyoruz. Uçuş esnasında ellerimizin kesilmemesi için tüm önlemleri almış bulunuyoruz. Hava koşulları uygun olursa yaklaşık 3 dakikada gökyüzüne ulaşmayı planlıyoruz. Hepinize iyi uçuşlar dilerim.
Bu çocuklar bugün bu kadar neşeliyse istikbal göklerdedir inancıyla mücadele eden atalarımız sayesinde. Şanlı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda gökyüzünü kırmızı beyaza boyuyoruz. Birbirinden eğlenceli etkinliklerin ardından coşkulu bir zafer uçuşunun gerçekleştirileceği uçurtma şenliğine bütün Bursalıları bekliyoruz.
Bursa için canla başla.